Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. iki Nisan Otizm Farkındalık Günü'ydü ve bizler de bugün Otizm Spektrum Bozukluğunu konuşacağız. Çocuk ve ergen psikiyatristi Doktor Nurana Karimova bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. E, doktor hanım, bugün otizmi konuşuyoruz. E, otizm dünya genelinde sıkça dile getirilen, konuşulan bir konu.
Hı hı.
E, ve birçok hastalıkla, birçok farklı e, durum bozukluğuyla karıştırılabilen bir hastalık, bir rahatsızlık.
Hı hı.
E, dolayısıyla bugün önce bunu tanımlayarak başlayalım dilerseniz.
Hı hı.
E, otizm bir farklılık aslında. E, bir engel değil.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu vurgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Nedir otizm? Sizden dinleyelim.
Evet. E, otizm belirtileri aslında bebeklikten itibaren görülen bir nörogelişimsel bozukluktur. Yani nörogelişimsel dediğimiz ne? Beyin yapısının e, diğer çocuklara göre farklı biçimde gelişmesi. Yani beyinde herhangi bir hasardan kaynaklanmıyor. Sadece farklı geliştiği için e, erken dönemde eğitimler yoğun bir şekilde eğitim aldığında çocuğun e, normal çocuklar gibi e, belirtilerinin tamamen düzelme olasılığı olan bir e, rahatsızlık diyebiliriz.
Evet, e, az önce söylediğim gibi dünya genelinde çok sıklıkla gündeme getirilen bir konu.
Hı hı.
Peki gerçekten ne kadar sıklıkla görülüyor?
Evet. Son dönemler yapılan araştırmalar her otuz altı çocuktan birinde e, otizm e, tanısı konduğunu gösteriyor. Yani bu muhtemel e, son dönemlerde otizmle ilgili bilginin artmasından ve daha çok tanı e, koyma olasılığının arttığından e, bu şekilde olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani muhtemel e, daha önceki senelerde de bu şekilde sıklığı yüksekti. Fakat tanı koyma olasılığı arttıkça e, daha net olarak otuz, her otuz altı çocuktan birisinde otizmi yakalama şansımız e, oluyor.
Evet, e, otizmle alakalı çok fazla makale, çok fazla bilgi var ama bunun haricinde dezenformasyonlar da çok fazla var maalesef ve aileler tedirgin olabiliyor ister istemez.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bu e, rahatsızlığın, otizmin nedenleri de e, araştırılıyor elbette aileler tarafından.
Hı hı.
Genetik mi yoksa çevresel faktörler mi etkili, anne babanın bir hatasından mı kaynaklı ya da geç evlilik mi söz konusu ya da akraba evliliği mi gibi birçok soru işareti var.
Hı hı.
Sizden dinleyelim mi sebebini?
Tabii. Ee, şimdi otizm multifaktöriyel dediğimiz bir e, bozukluk. Yani sadece bir sebebe bağlı e, oluşan bir rahatsızlık değil. Özellikle e, bazen e, bazı gen bozuklukları bir hastalığa sebep oluyor ama otizmde kesin bir gen de birçok gen araştırılmış fakat bine yakın böyle bir genin olduğunu ve bu genlerin hem birbirleriyle hem de çevresel faktörlerle etkileşimi sonucunda otizmin olduğu ortaya konulmuş. E, bu nedenle yani multifaktöriyel bir rahatsızlık olduğunu söyleyebiliriz.
Özellikle e, çevresel faktörlerden ileri baba yaşının e, otizmde çok önemli bir faktör olduğunu kesin e, bir bilgi. E, ve anne baba yaşı arasında da yaş farkının e, çok olması.
Hı.
E, bu da e, otizmin çevresel e, sebeplerinden birisi. E, bir bilgiyi daha e, vurgulamak istiyorum. E, eskiden e, yapılan bazı aşıların da otizme sebep olduğu ile ilgili birçok çalışmalar vardı. Fakat son dönemlerde bu bilginin yanlış bir bilgi olduğu, aşıların otizme e, sebep olmadığı, fakat aşı yapılmadığı için de birçok çocukların farklı hastalıklara e, yakalandığını biliyoruz.
Hı hı.
E, bunu da vurgulamak istedim. E, çünkü aşı yapılması çocuklar için çok önemli.
Evet. Evet.
E, genel olarak sebeplerini bunlar e, söyleyebiliriz. Yani herhangi bir e, anne babanın e, hatasından dolayı otizm kaynaklanmaz.
Hı hı. Evet.
Şimdi biliyoruz ki sıfır üç yaş aslında bir çocuğun e, iyi bir şekilde kapsanması gereken e, ilgi olarak e, işte beslenme, altının temizlenmesi, her e, alanda tüm ihtiyaçlarının karşılanması gereken bir dönemdir. Özellikle bu dönemde nasıl ki yemek ve e, temizlik gibi ihtiyaç karşılanması gerekiyorsa etkileşim ve iletişimin de iyi bir şekilde çocuğun ihtiyacına göre karşılanması gerekiyor. Diyelim sıfır üç yaşta herhangi bir annenin depresyonu ya da ailede herhangi bir sorun varsa ya da çok ekran maruziyetine çocuk maruz kaldıysa bu dönemde de otizm benzeri belirtiler ortaya çıkabiliyor. Fakat bu gerçek otizm demek değildir.
Hı hı.
Genelde böyle aileler bize geldiğinde ekran maruziyetinin azaltılması ve çocukla birebir göz teması kurarak etkili bir iletişim kurulması öneriliyor ve bunlar yapıldığında zamanla bu belirtilerin azaldığı ve ortadan kalktığını görebiliyoruz.
Evet, zannediyorum ki bu az önce söylediğiniz e, ayrıntıya sanal otizm deniyor internet üzerinde.
Evet.
Ama tıp literatüründe yeri yok e, bu tabirin.
Evet. Evet. Yani hani biliyorsunuz D S M dediğimiz bir e, hastalıkların sınıflandırması el kitabı var.
Hı hı.
Yani burada sanal otizm diye bir e, kavram yok. Fakat dediğim gibi e, sıfır üç yaşta ekran maruziyetine çok fazla maruz kalan çocuklarda otizm benzeri belirtiler ortaya çıkabiliyor. Bunu görebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu da e, sanal otizm olmasa da hani bunun da e, biraz önce bahsettiğim gibi çözümleri var. Bu maruziyeti ortadan kaldırmak ve e, gerekli olan etkileşim iletişimin e, çocukla sağlanması.
Evet, bu konuda maalesef ailelere çok iş düşüyor.
Evet.
Ee, çocukla ilgili alakadar olmak konusunda. Peki, e, otizmin asıl gerçek rahatsızlıktan bahsedelim.
Hı hı. Hı hı.
Otizmin belirtileri neler doktor hanım?
Hı. Evet, otizm belirtileri özellikle üç alanda biz sınıflandırıyoruz.
E, etkileşim, yani sosyal etkileşimde ya çocuklarda yetersizlik oluyor ya isteksizlik. E, sözel iletişim dediğimiz sözel beceri alanında bir eksiklik ve tekrarlayıcı davranışlar dediğimiz üç kategoride bir takım e, eksiklikler görebiliyoruz. Özellikle e, şimdi normal çocuklarda nasıl gelişiyor? Önce kısaca oradan bahsedeyim.
Lütfen.
E, diyelim bir yaşında bir çocuğun, normal gelişen bir çocukta göz teması kurabilme, işte ebeveyn onunla iletişim kurarken gülümseme, sosyal gülümseme, altı aylıktan itibaren ebeveynin iletişimine agulayarak cevap verme, işte dokuz aylıktan itibaren C oyunu gibi oyunları oynama, orada ebeveynin yine iletişimine cevap verme, mimikleriyle, jestleriyle cevap verme, işte bir yaşından itibaren artık on ayından diyelim seslenince ismine bakma, bir yaşından itibaren bazı anne baba gibi anlamlı kelimeleri kullanma.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında normal çocuklarda gelişen, gelişmesi gereken özellikler. Eğer bu belirtilerden bir veya birkaçı yoksa bu çocukta otizm belirtisi var diyebiliriz. Bu etkileşim alanında. Şimdi iletişim alanında da, yani sözel olarak normal çocuklarda dedik hani bir yaşından itibaren bazı anlamlı kelimeleri anlatıyorlar çocuklar. Ve on sekiz ayından yirmi dört ayına kadar en az e, basit de olsa iki kelimelik cümleler kurabiliyorlar.
Evet.
İşte anne gel, su ver gibi çok basit cümle kurması gerekiyor. Artık üç yaşından itibaren en az bir yetişkinin kurduğu e, konuşmasının yüzde yetmiş beşini e, yani en azından anne babasının anlayabiliyor olması lazım. Ve dört yaşından itibaren bir birey, yetişkin birey gibi konuşabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Özellikle e, konuşurken çocukların e, yüz mimikleri, jestler, E, otizmli çocuklarda genelde bunları çok görmüyoruz.
Hı.
Yani e, daha çok e, konuşabilen, e, çünkü otizm bazı çocuklarda bu bir yelpaze gibi düşünün. Otizm spektrum bozukluğu diyoruz. Burada yelpazenin hafif tarafından e, şiddetli belirtilerin daha şiddetli olduğu tarafa doğru her çocukta farklı farklı görüyoruz bu belirtileri. Ve bazı çocuklarda konuşma becerileri tamamen olmayabiliyor otizmli çocuklarda. Bazılarında da konuşma becerileri olsa da e, monoton, daha e, e, robotumsu şekilde konuşmaları olabiliyor. Ya da e, bir etkileşime girmek yerine, mesela nasılsın dediğinde ona cevap vermek yerine aynısını tekrarlayabiliyor. Buna ekolali diyoruz. Ya da normalde olmayan bazı yeni kelimeler üretme ya da konuşabilse de aslında karşılıklı etkileşim, iletişimden ziyade bazı e, kendilerinin ilgileri olan alanlarda sürekli aynı şeyi tekrar tekrar konuşma.
Hı hı.
Tabii bu da karşısındaki kişiyle çok iyi iletişim, etkileşim kuramadığı için bir süre sonra karşısındaki kişiyi sıkabiliyor. Bu gibi belirtiler görebiliyoruz. Tekrarlayıcı davranışlar dediğimiz bu daha çok çocukların işte sallanması, kendi etrafında dönmesi, el çırpması, el ovuşturması, kanat çırpma tarzında stereotipik davranışlar diyoruz buna. Bazen de bazı çocuklar oyuncakları Kendi amacına göre oynayan. Mesela normalde bir çocuk arabayı sürerek kullanması gerekirken bu çocuklar daha çok arabanın tekerleklerini döndürerek kullanırlar. Ya da arabaları yan yana dizerek, bir şeyleri üst üste dizerek onları daha çok izleme meylinde oluyorlar.
Hmm.
Ee, bazı plakaları ezberlemek, bazı e, jetonları biriktirmek gibi e, garip takıntıları olabiliyor. Ya da rutine sıkı sıkı bağlı olabiliyorlar bu çocuklar. E, diyelim her gün yapılması gereken şeyi hiç değiştirmeden aynı bir şekilde yapma.
Hmm.
Diyelim okula gidecekse işte önce her gün markete uğruyorsa markete uğrayacak. O yolun üzerinde aynı yoldan gidecek. Bu gibi rutine sıkı bağlılıkları olabiliyor. Değişikliklerden çok hoşlanmıyorlar. Ya da yeni yerlere gitmek, yeni kıyafetler, yeni yiyecekler denemek bu çocuklar için çok zor olabiliyor. Bazen duygusal olarak hassas çocuklar oluyor. Mesela e, bu çocukların çoğu mesela e, çoraplarının lastiklerinden ya da elbiselerinin e, işte içeride olan bazı parçalarından çok rahatsız olabiliyorlar. E, gıdalarda çok seçici olabiliyorlar. Özellikle pütürlü yiyecekler e, onlar için çok zor olabiliyor. Bu gibi belirtiler görebiliyoruz otizmli çocuklar. Tabii anlatsak <laughs> tüm gün konuşuruz.
Evet.
Ee, bazen en önemli e, nüanslardan birisi de ilgisini paylaşmak. Şimdi normal, normal bir çocuk çok sevdiği bir şeyi e, getirip ebeveyne göstererek yüz mimikleriyle ilgisini paylaşır.
Hmm.
Ya da bir şey göstermek istediği işaret parmağını kullanır. Fakat otizmli çocuklar genelde e, işaret parmağı yerine ebeveynlerin kollarını tutarak bir şeyi gösterme eğiliminde oluyorlar. Ee, onun dışında bu çocuklar akranlarıyla ya iletişim kuramıyorlar, ilgi duymuyorlar ya da e, iletişim duysalar da e, etkileşim sürdürmekte zorlanıyorlar.
Hı hı.
Şimdi normalde normal çocuklar iki yaşından itibaren akranlarına ilgi duyması ve en az yan yana paralel oyun dediğimiz oyun oynaması gerekiyor ve üç yaşından itibaren de senaryo ve doktorculuk gibi, evcilik gibi oyunlar oynuyorlar.
Hı hı.
Diyelim bazı eşyaları mesela tarağı kulağına götürerek işte alo gibi işte bazı taklide dayalı oyunlar olabiliyor. Bu otizm çocuklarda görmüyoruz. İşte tak, bye bye, C gibi oyunlar oynama ya da öpücük gibi taklide dayalı beceriler de otizmli çocuklarda eksik beceriler olarak görebiliyoruz.
Evet. Eee, yalnız şöyle bir durum da var yine sosyal medya ve web sitelerinde gördüğümüz, yazılarda gördüğümüz kadarıyla, e, otizmli çocukların üstün zekalı olduğuna dair de çok fazla yazı var.
Hı hı.
Bu, e, doğru bir bilgi mi? Doğruysa yüzde kaçı, e, üstün zekalı olabiliyor? Hakikaten böyle bir şey söz konusu mu? Çünkü aileler evet çocuğum otizmli ama üstün zekalı, e, diye de düşünebiliyor. Bu onlar için yüz güldürücü bir bilgi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu ne kadar doğru doktor hanım?
Evet. Ee, şimdi evet, otizm hani dedik ki beyin yapısının farklı gelişmesi, zeka ile alakası olan e, bir e, hastalık değil.
Evet. Hı hı.
O yüzden de bu çocuklarda zekanın hani normal bir çocuk gibi yüksek olması Bir olasılık, düşük de olması, normal olması da bir olasılık.
Hı hı.
Yani normal bir çocuk gibi.
Evet. Hı hı.
Otizm, e, illa otizm spektrum bozukluğu olan bir çocuğun yüksek zekaya sahip olacak. Bu doğru bir bilgi değil.
Çocuk zaten yüksek zekalı ve aynı zamanda otizmi var diyebiliriz.
Olabilir. Olabilir, evet.
Evet.
Hı hı.
Evet, okey. Peki, e, gelelim tedavisine.
Hı hı.
E, aile az önce bahsettiğimiz belirtilerden şüphelendi ve çocukla birlikte size müracaat etti.
Hı hı.
Nasıl bir süreç bekliyor onları?
Hı hı. Evet. Öncelikle aileler bize geldiğinde e, çok kabullenmek kolay olmuyor onlar için, e, haklı olarak.
Evet.
Çünkü sonuçta e, bir farklılık var ve bunu e, hani nasıl ki bir birisini kaybettiğinde önce bir inkar aşaması, yas aşamasında inkarı yaşarız.
Hı hı.
Normal bir süreç.
Hı hı.
Ebeveynler bunu e, yaşadıklarında hani bunu anlayabiliyoruz. Çok da kolay bir süreç değil. Fakat bu inkar sürecinin çok uzun sürmemesi için aileleri iyi bir şekilde bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü ne kadar erken ve etkili bir özel eğitim, tedavi başlarsa fayda görme olasılığımız yüksek.
Evet.
Yani inkar aşamasının uzun sürmesi biraz da ailenin bunu kabullenmesi ve tedavinin gecikmesine sebep olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden bu aşamada ailelere de tabii ki destek veriyoruz. Onların da hani bu sürecin herkesin, bu tanıyı alan herkesin geçebileceğini, fakat ne kadar erken bir tedavi başlarsak daha çok fayda alacağını, yani şu an bizim amacımız bu çocuğa bu tanıyı koymak değil, eksik olan bazı becerilerinin en erken dönemde fayda görmesi için bazı yöntemler uygulamak. Şu, burada amacımız bu. Bazen de aileler işte raporun sicile işlemesiyle ilgili bazı kaygılar yaşayabiliyorlar.
Hı.
Bu gibi süreçlerde bu aileyi iyi bilgilendirmek, biraz daha empatik yaklaşmak gerekebiliyor.
Evet, kesinlikle. Peki siz nasıl bir tedavi öneriyorsunuz ve nasıl, e, bir seans, e, uyguluyorsunuz hastalara?
Evet, ilk geldiğimizde e, tabii genelde otizm e, spektrum bozukluğu olan belirtisi olan çocuklar küçük oldukları için hani ailelerle birlikte geliyoruz.
Evet.
Bazen çocuklar daha böyle hırçın, yeni ortama uymakta zorlandığı için e, odada tek başına kalmak, ilk girmek istemeyebiliyorlar. O zaman aileyle birlikte alıyoruz. İyi bir anamnez, işte annenin hamileliğinden e, tutmuş, işte bebeklik dönemi, e, genel e, gelişim aşamaları, bunlarla ilgili bir bilgi alıyoruz aileden. Herhangi bir ek hastalığın olup olmadığı ilgili. Daha sonra çocuğu e, gözlemliyoruz. Tabii çocukla birlikte bir oyun e, alanında e, çocuğun göz temasının olup olmadığı, seslenince ismine bakıp bakmadığı, ortak dikkatinin olup olmadığı, komutlara uyup uymadığı gibi ilgisini paylaşıp paylaşmıyor mu?
Hı hı.
Bunları genelde gözlemliyoruz ve bir süre sonra çocuğu aileye çıkartarak çocuğun tepkisine de bakıyoruz. Şimdi otizmli çocuklar genelde içe dönük, ve kendi dünyasındaymış gibi gözüküyor.
Hı.
Ve bu çocuklar genelde aileler çıktığında e, sanki gitmemiş ya da odada ben bile e, yokmuşum gibi tek başına takılıyorlar e, ve herhangi bir etkileşimde bulunmuyorlar. Bu çok önemli. Bunu gözlemlemek.
Hı hı.
Tabii bazen e, tek seansta e, bunu hem ailenin kabullenmesi hem de e, hekim olarak evet yüzde doksan dokuz düşünüyorum ama biraz daha gözlemleyeyim dediğimiz de oluyor. Hem ailenin kabullenmesi açısından hem de bizim daha e, net çocuğu tanımamız açısından böyle öneri olabiliyor. Hani bir seans daha görelim, işte evde çocuklarla ya da oyun oynarken çekilen bir videolarını görelim.
Hı hı.
Ekran maruziyetini azaltalım ve tekrar bir hafta sonra görelim. Böyle olduğunda ailelerin de böyle daha sürece katılma, daha bazı şeyleri kabullenme olasılığı oluyor ve biz de bu tanıyı aileye daha rahat bir şekilde açıklayabiliyoruz. Özellikle evet ben çok tanıyı geciktirmek taraftarı değilim. Dediğim gibi ne kadar erken tanı koymak, ne kadar erken yönlendirme gerekiyorsa bunu yapılması gerekiyor. Çünkü hayat kurtarıyor her hastalıkta olduğu gibi otizmde de.
Evet. Evet.
Genelde bu şekilde yaklaşıyoruz.
Hı hı. Peki evde pek, önce şunu sormak istiyorum. Şimdi eve de geçeceğim ama önce sizinle olan seansların ne kadar devam etmesi gerektiğini de merak ediyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu mutlaka çocuktan çocuğa değişiyordur.
Evet.
Çocuğun hastalığının hangi noktada etkilendiğine doğru da değişiyordur.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili farklı bir yol haritası mutlaka belirliyorsunuz her çocukta.
Hı hı.
Fakat genel itibariyle düşünecek olursak ne kadar bir süre seanslara devam etmesi gerekiyor ve ne kadar pozitif kazanç sağlamış oluyor çocuk?
Evet. Şimdi diyelim e, yani otizm biliyorsunuz herhangi bir ilaç tedavisi yok.
Evet.
O yüzden e, diğer hastalıklar diyelim ki dikkat eksikliği gibi ayda bir e, görmek, tedavi düzenleme açısından önemli olabiliyor. Fakat bu çocuklarda özel eğitim asıl hastalığın tedavisi olduğu için yani haftada en az kırk saat ailenin katılımı ve çocuğun e, uyanık olduğu her an diyoruz eğitime.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece özel eğitim alanlarında belirlenmiş haftanın belirli işte iki saati çok yetmiyor. O yüzden biz diyelim ilk gördük çocuğu bir muayenede en az kırk beş dakika, bir saat gibi çocuğu gözlemledik. Daha sonrasında hani tanıyı kesinleştirmek için bir hafta sonra tekrar geldi. Sonra mutlaka aileyle iletişime geçiyoruz. İşte e, diyelim iki ay sonra hani artık özel eğitime başlayacak. iki ay sonra mutlaka görelim.
Hı hı.
Daha sonrasında işte üç aylık e, takiplerde yeterli olabiliyor. Yani çocuğun e, eğitim programını aslında biliyorsunuz R A M e, dediğimiz kurul var Türkiye'de.
Hı hı.
Onlar bireysel olarak çocuğa göre düzenliyorlar ve artık eğitim e, almış oluyor.
Bize de sadece takip açısından geliyor.
Hı hı.
Çünkü evet, hı hı, evet.
Eğitimin ne kadar etkili olup olmadığı çocuk üzerinde sanırım bunu gözlemliyorsunuz.
Tab hı hı. Tabii e, ben genelde e, hani zaman bakımından özel eğitim birebir seanslarda uygulamıyorum. Fakat çocukların e, bazı alanlarda eksikleri olduğunda yani e, ailelere önerilerde bulunabiliyorum. İşte hangi aktiviteleri yaparlar?
Hı hı.
İşte diyelim motor becerisi eksik olan çocuklarda hangi e, şeyler yapılabilir? İşte göz teması olmayanlarda. Çünkü aile de aslında işte çocukla iletişime girdiğinde, oyun oynadığında ya da parkta diyelim bir salıncağa bindiğinde, bu da aslında aile için bir fırsat. Yani çocukla iletişim kurabilmek için, çocukla temas kurabilmek için her anı fırsat olarak yakalayıp etkinlikler yapması için ailelere önerilerde bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bol bol oyun oynamak, çocuğun işte özel zaman uygulamaları, çocukla aynı seviyede göz teması kurarak, çocuğun duygularını kabullenerek ya da onun istediği oyunu oynayarak. Çünkü bazen aileler de çocukları yönlendirmeye çalışıyor. Fakat oyunda oyunu çocuğun yönlendirmesi gerek.
Evet.
Bu hem onun duygusal olarak dışa vurum açısından çok önemli.
Hı hı.
Kendini ifade etmesi açısından. Çünkü hayatta zaten onun sınırlarını belirleyen ebeveyn.
Evet.
Fakat oyunda artık egemenlik çocukta olması lazım.
Çocukta.
Yani orada çocuk, annenin ya da babanın çocuğa bir şeyler öğretmesi, eleştirmesi, onu sınırlaması yerine orada kendine başkasına zarar vermediği sürece rahat bırakmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu aslında bir terapi, yani oyun çocuk için terapidir, tedavidir. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi onu da merak ediyorum açıkçası. Ee, evet, oyunda egemen çocuk olmalı ama normal zaman diliminde de, e, az önce bahsettiğiniz gibi örneğin yemek yerken pütürlü yiyeceklerden uzak durur bu çocuklar ya da kıyafet konusunda kendi seçtiği kıyafeti giymek isterler ve hep aynı düzende devam eder.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama aileler de bazen, e, sonuçta evlatları her şeyi deneyimlesin, her şeyden zevk alsın.
Hı hı.
E, normal çocuklar gibi o da, e, her şeyi deneyimlesin isterler açıkçası ve bunun için çocuğu zorlayan, e, aileler de maalesef söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Bunun çocuğun, e, eğitim almasının da önüne geçtiğini düşünüyorum en azından. Yani çocuk belli bir yol kat ederken ailesinin negatif anlamda onu zorlaması olayı biraz daha geriye taşıyacaktır belki de diye düşünüyorum, değil mi?
Hı hı.
Dolayısıyla burada ailelere seanstan çıktıktan sonra çocuk, eğitimden çıktıktan sonra evde aileyle baş başa kaldığında ailenin ne gibi sorumlulukları var? Ekrana maruziyeti azaltacak, çocuğu zorlamayacak ve birkaç madde daha sıralarsak programı da kapatalım yavaş yavaş.
Evet. Evet. Eee, şimdi öncelikle eee, eğitim alırken aslında ev ödevi dediğimiz eee, bazı ödevler oluyor. Yani sadece diyelim eğitim anında aldığı bilgiler orada kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu ailelerin üzerine düşen o eğitimleri çocuğun yaşamındaki diğer alanlara da uygulamak. Çünkü eğitim aldığı bir alan kapalı alan, çok iletişim, kişilerle iletişim kurmadığı bir alan. Fakat dışarıya çıktığında diyelim bir çocukla ya da başka birisiyle, hiç tanımadığı birisiyle bu çocuğun iletişim kurma olanağı çok e, kısıtlı oluyor.
Hı hı.
O yüzden eğitim aldığı sürece bu öğrendiği bilgilerin dışarıda genellenmesi, her ortama genellemesi gerekiyor. Burada ailelerin üzerine çok bilgi, e, yani yük e, biniyor ki normalde e, evet Türkiye'de iki saat, haftada iki saat eğitim alınıyor ama haftada en az kırk saat olması lazım bu eğitimin.
Hı hı.
Çok yoğun bir şekilde.
Hı hı.
Yani yoğun bir şekilde olduğunda gerçekten belirtilerin silinme, tamamen ortadan kalkma olasılığı da var.
Hı hı.
O yüzden e, onun dışında evet ebeveynlerin tutumları tabii ki bu normal çocuk olsun ya da otizmli bir birey olsun. E, burada çocuğun ihtiyacına göre bireyselleşmiş bir terapi, eğitim alırken tabii normal tutumların da buna eklenmesi lazım. Yani nasıl ki normal bir çocuğu çok eleştirmek, birisiyle kıyaslamak doğru bir şey değilse otizmli çocuğu da. Şimdi o çocuğun da bir birey olduğu için kendi istekleri olacak, kendi ihtiyaçları olacak. Yani diyelim kıyafeti illa giymek istemiyoruz. Orada ona bir seçenek, bir alan açmak lazım.
Evet.
Bebekte evet bir bebeği anne giydirir, anne ihtiyaçlarını, çünkü o bebek kendi ihtiyaçlarını bilemez. Fakat yaş büyüdükçe orada çocuğun yaşına göre alan açmak, isteklerine biraz daha kulak asmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bazen de çocuğun yaşayarak bazı şeyleri öğrenmesi gerekiyor. Mesela diyelim bir şey ısrar ettik. Israr ettiğimizde inatla e, tersini yapıyor. Fakat evet e, şu an bunun sonucu bu ama sen bilirsin mesela e, diyelim o yedi sekiz yaşlarında büyük bir çocuk e, ve yaptığı e, hatanın sonucunu kendisi gördüğünde, bununla yüzleştiğinde aslında orada bunun öğreticiliği daha fazla oluyor.
Hı hı.
Mesela diyelim e, elinde işte soğuk bir dondurma yiyen çocuk mesela garip hareketler yaparken dondurmasını yere düşürdüğünde burada annenin bak ben sana demiştim işte böyle hareketler yapma düşüreceksin demesi aslında onun sevdiği bir şeyi kaybederken orada ödediği o duygular, o bedel onu yaşamasına engel oluyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden bazen ebeveynlerin bir şeyi defalarca söylemesi, orada eleştirmesi aslında o çocuğun bazı becerileri kazanmasını engelleyebiliyor. Bazen gözlemci, sadece gözlemci olmak ve onun sonucunu kendisinin görmesini olanak da tanımak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Ee, son sorum demiştim ama bir soru daha soracağım <laughs> sizlere doktor hanım.
Tabii.
Ee, oldu ki aile bu konuda kabullenmeyi biraz geciktirdi. Biraz değil, epeyce geciktirdi.
Hı hı.
Normalde dediğimiz gibi sıfır üç yaş arasında belirtiler ortaya çıkıyor ve bir doktora müracaat etmek gerekiyor. Fakat ailenin kabullenmesi yedi sekiz belki de on yaşları buldu.
Hı hı.
Ee, çocuk otizmli. Ee, sonraki zamanda tedavinin herhangi bir olumlu etkisi yine de söz konusu olabilir mi ve nasıl eğitim almalı çocuk? O yaştan itibaren özel eğitime başlanmasının çocuk için e, pozitif anlamda bir etkisi var mı?
Evet, normalde e, şimdi on sekiz yirmi dört ay arasında e, bir çocuğa otizm tanısı kesin koyabiliyoruz.
Evet.
Diyelim bu yaşta belirtiler e, hani silikti, aile çok anlamadı, evet yedi sekiz yaşına geldi.
Hı hı.
O yaşa geldiğinde hangi alanlarda eksiklikler varsa bu alanda tabii eğitim alması e, önemli. Tamamen eğitimsiz kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Fakat dediğimiz gibi ne kadar erken ve yoğun eğitim alırsa belirtilerin ortadan kalkma olasılığı e, çok yüksek.
Evet.
Şimdi diyelim yedi sekiz yaşında eğitim alıp fayda gören de olabilir, görmeyen de olabilir. Bu çocuğun zekası, çocuğun kişisel özellikleri, ailenin tutumları, aile yapısı, ailedeki dinamikler, birbirleriyle olan e, iletişim ya da bazen geniş fenotip dediğimiz ailede zaten otizmin belirtileri her bireyde yayılmış. Mesela birisinde işte içe dönüklük, birisinde takıntılar, işte farklı farklı belirtiler olan bir aile olabiliyor. E, o yüzden de bazen otizm tanısı hani gözden kaçabiliyor.
Hı hı.
Zaten benim işte annem de geç konuşmuştu, zaten babamda da takıntılar var, zaten ben içe döneyim gibi gibi belirtiler olabiliyor ve gözden kaçabiliyor.
Gibi. Hı hı.
Yani aile çok da farkında olmayabiliyor. Fakat diyelim yedi sekiz yaşında geldiğinde eğitim aldığında illaki fayda görür. Yoğun ve etkili bireysel olarak o çocuğun ihtiyaçlarına, o çocuğun eksikliklerine göre planlanmış bir eğitim aldığında mutlaka fayda görür.
Evet.
Fakat bu çocuktan çocuğa değişiyor.
Mutlaka.
E, ne kadar erken başlarsak fayda görme olasılığımız da o kadar yüksek.
Evet, eğitim çok önemli ve bu çocukların ileride topluma kazandırılması da mümkün diyelim.
Evet. Hı hı.
Ee, meslek sahibi olabiliyorlar. En önemlisi o.
Evet.
Ee, bu yılki iki Nisan Dünya Otizm Günü'nde de e, oldukça sayıda e, sosyal medya paylaşımı yapıldı ve birçok otizmli çalışanın da fotoğrafları yayınlandı. Kendi fotoğraflarını yayınlayan e, otizmli bireyler de söz konusuydu.
Çok güzel.
Onlar bizim aramızda, onlar toplumda ve onları dışlamıyoruz asla.
Evet.
Toplumun içinde onlara yer veriyoruz diyelim. Çok teşekkür ediyorum doktor hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Umut verici cümleler kurdunuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir başka programda tekrar sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarım. Çok sağ olun.
Memnun oldum ben de. Teşekkür ederim.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler.